Günler hayır değişti.
Ankara'ya kar yağıyor.
Düşünmedim.
Üşümedin mi? Bu işin sonunu düşünmedin mi Ahmet hocam?
Yok düşünmedim.
Enişte kayın ikisi de bir arada maşallah diyelim.
He.
Vallahi var ya adam adamsınız ha.
Beni beğenmiyor işte bu gördüğün.
La beğenmeseydi yıllar önce beğenmezdi. Adam beğenmese yıllar önce beğenmezdi. Ankara'ya kar yağıyor.
Düşünmedim mi?
Sen bu işin sonunu
Düşünmedim mi?
Yok.
ya yak baba yak.
Yakayım mı yakayım?
Sen Ahmet buralar hep senin herhalde, elin götünde durduğuna göre.
İsyan etmek
Geldi. Geldi. Bilal Bilallerin son üyesi de geldi.
Çay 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 mı çekiyor hocam?
Abi bunların düzen bunlar enişte kayın, dikkat et bunların arasına girdin ha. Yakışır baba vur. Genç güçlüler.
Gelsene arkadaş.
İsyan etmek
Gel gel gel.
Gel.
boşuna.
Para kazanacağız.
Gel baba gel.
Arkaları yardırarak.
Yanıyorsun Fuat abi.
Para kazanacağız.
Şöyle benim hak ettim herhalde ya.